Evet arkadaşlar, şöyle kendime kamerada bakarken çok kötü gözüktüğümü fark ettim ama düzeltemeyeceğim. Geçti çünkü. Ee, bu arada title'ı okuyup gelen arkadaşlar diyecek ki ne alaka lan, ne oluyor falan yapacaklar böyle. Gina Carano kim falan diyenler olabilir. Böyle diyenlere e, yazıklar olsun diyorum öncelikle. Ee, tabii asıl şimdi title'da bu nokta var. Ee, belki şimdi konuşacağımız şeyi de yazacağım bu arada title'a muhtemelen. Ee, ne, ne konuşuyoruz Deniz şu an?
Ee, Pedro Pascal'ın patavatsızlığı diyeceğim ben. Bunu böyle özetlemek hoşuma gidiyor çünkü.
Evet, mantıklı bir noktaya değindin arkadaşlar. Şimdi ekranda görüyorsunuz burada. Ee, Türkçe'ye çevirmek gerekirse işte bin sekiz yüz altmış beşte kaybedenler, bu Amerikan İç Savaşı'na bir gönderme. Konfederasyondan bahsediyor. İşte bin dokuz yüz kırk beşte kaybedenler, işte e, Nazi Almanya'sının bayrağı var. iki bin yirmide kaybedenler yazmış bir de. E, Trump'ın işte Amerika'yı tekrar e, yüce yap, büyük yap şapkasını koymuş. Ee, şöyle kapatacağım. Bize doğru geçeceğim abi. Ben kendi fikrimi söylemeden önce Deniz sana bir sormak istiyorum.
Ya bence bence ağır saçmalamış abi.
Şeyi.
Yani sen bir kitleyi sevmiyorsun diye, bir partiyi sevmiyorsun diye ona hakaret edemezsin. Ya sevme. Bu senin görüşündür. Eyvallah. Biden'ı mı destekliyorsun? Ona da eyvallah. Tamam, Trump'tan nefret et. Trump'ın seçmeni de sevme. Ama sen adamı tutup da tarihin en pis, en karanlık bölümlerinden bir tanesiyle kıyaslama yani. Adam Trump'ı seviyorsa aptal olabilir ama en azından ben soykırım yaparken görmedim.
Ya hayır, şimdi şöyle düşünüyorum ben abi.
Yani.
Hani aptal olabilir de denmemeli bence. Bu arada onu da söyleyeyim.
Yani bu baş... Hı hı.
Ee, ama hani abi benim düşüncem bu abi. Bence Biden daha iyi. Biden işte asıl başkan olması gereken Biden diyebilirsin. Hatta Biden'ın seçilmesini kutlayabilirsin. Trump seçilirse hani bizim için karanlık bir günde diyebilirsin ve kimse sana bu konuda e, yorum yapamaz.
Of.
Tamam mı? Senin, senin kendi düşüncen çünkü bu.
Yapmaz. O senin düşüncen.
Ama çıkıp da abi yani işte Trumpçıları Nazicilerle bir görmek, eş görmek e, bana biraz
<laughs> Yani bu şey abi, ülkenin ya ülkenin yarısını böyle e, <laughs> anladın mı?
hani patavatsızlık, senin de dediğin gibi.
Zan altında bırakmak. Çünkü oylara baktığın zaman ülkenin yarısı adama oy vermiş.
E, tabii.
Sen ülkenin yarısına Nazi dersen bir sıkıntı var yani.
Tabii kesinlikle yani öyle bir durum var. Ee, bir de yani şimdi Star Wars böyle politik bir şey de değil. Yani Star Wars'u seven her, herkes seviyor yani.
Değil.
Hani Trumpçısı da seviyor.
Yani,
Sadece Amerika için konuşuyorum. Biden'cısı da seviyor. Hatta belki yani Amerika'ya küfreden, işte Amerika teröristtir, şöyledir, böyledir diyen işte Irak halkı, İran halkı da seviyor yani. Baktığın zaman yani politik bir şey değil.
tabii canım yani bu
Yani Türkiye'de Türkiye'de bile çok sevilen bir şey olduğunu düşünürsek Rusya'da falan yani hani.
Top yani abi sen böyle büyük popülarite bir şeyde herkesin aynı kitle olmasını zaten bekleyemezsin.
Hı.
Bu çok saçma bir düşünce olur. Ya abi bak şunu yapabilirsin. Ben hala şunu düşünüyorum duyduğumdan beri. Ya kutla bak, tamam mı? Biden seçilmesini kutla. Bunun sana sıkıntı yok. Ya da Trump'ın kaybetmesiyle ilgili üzün, üzüldüğünü de belirtebilirsin. Bak buraya kadar hiçbir okey.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Ama abi sen koskoca ülkenin yarısına Nazi diyemezsin ha. Çok saçma çünkü.
Katılıyorum sana bu konuda ki yani şöyle bir şey var. Şimdi e, bir ara tabii bu kanal açılmadan önce konuşmuştuk. Kanalda konuştuk mu da hatırlamıyorum. E, işte Pedro Pascal hakkında abi çok iyi adam ya hani işte nerdlerin prensi, işte geeklerin prensi şeklinde e, seninle yorum yapmıştık zamanında. E, çünkü hani bir Game of Thrones'ta başlayan bir hani geeklik e, şeyine girme ve buradan devam etme e, şeyi vardı.
Doğru.
Yani ne ne varsa oynuyordu adam. Geek sayılacak.
Yani evet, kendini de zora soktu kanka yani bence.
E, ha şimdi ama şöyle bir şey var.
Bu saatten sonra
Hani e, ben bunu çok şımarıklık ve patavatsızlık olarak görüyorum. Mesela e, haberlerine kadar biliyorsun bilmiyorum. E, Mandalorian'ın ikinci sezon çekimleri sırasında abi siz benim yüzümü yeteri kadar göstermiyorsunuz deyip e, çekimlerden ayrılmış mesela.
ben onu duydum. Hatta şey yapmış. Çekimden ayrılmayı geçtim. Gitmiş başka yerde bir Broadway'de falan tiyatro oyununda oynamış. Dizinin çekimlerinin yarısı yokmuş.
Heh, hani işte yani çıkmış ben çekmiyorum demiş yani hani e, bana, bana çok büyük şımarıklık geliyor. Bu noktada da e, bazı kesimler ki ben bu kesimlere katılıyorum. E, yeni Star Wars yönetimindeki zayıflığı e, hedef gösteriyorlar. Diyorlar ki abi hani George Lucas varken tamam George Lucas'ın hataları vardır. Evreni çıkmaza sürüklemiştir. Pek çok noktada ki bunlara kesinlikle katılıyorum. E, evreni çok saçma yerlere götürmüştür. Bunlara da katılıyorum.
Evet.
E, bazı noktalarında hatta çoğu noktada. Ama hiçbir e, Star Wars oyuncusu böyle bir şey yapamazdı. Yarısında abi siz beni yeteri kadar yüzümü göstermiyorsunuz ben çekmiyorum deyip gidemezdi.
Yapamam.
Ya da işte aynı şekilde işte Trumpçılar Nazici, Nazidir e, şeklinde bir paylaşım yapamazdı. Yapsaydı da direktmen kovulurdu e, şeklinde.
O, ya, abi belki de kovulacak.
Bu arada sadece Trump için de demiyorum.
Ya ben
Yani bunu Biden'cılar için de diyebilirler.
anladım.
E, hani böyle büyük bir politik yorum yapıp e, Star Wars'la oynamaya devam edemezdi diyorlar. Bu konuda çok katılıyorum.
Abi yani ben Disney şu an şunu yapabilir. Ben haklı görürüm. Kusura bakmasın. Pedro Pascal'ı çok severim ama Disney derse ki abi sen bizi çok zor durumda bıraktın. Sen bizim kitlemizi bir yerde kaybetmemize sebebiyet oldun. Oynadığın için eyvallah, sezonu tamamla ama sezon üçte biz seninle devam etmeyeceğiz yola da diyebilir. Yani şaşırmasın buna öyle bir şey olursa.
Ya şimdi şöyle bir olay var. Zaten genellikle maske takan bir karakter. Sana o konuda katılıyorum diyebilir.
Yani.
Ama işin şöyle bir tarafı var Deniz. Ee, şimdi o noktaya geleceğim.
Bunu yaparsa e, yok yere saldırı altında kalan e, Gina Carano, Carano diye yanlış hatırlamıyorsam e, bir dakika.
Ya o
Evet, Gina Carano. Carano'yu da atması gerekebilir. Çünkü e, ona karşı da hatta e, Pedro Pascal'a olandan daha büyük bir e, gereksiz bir saldırı var. Onun konusuna da gireceğim şimdi. Detayına gireceğim.
Ya çok saçma bir olay ya. Çok saçma bir olay. Ben sadece başına şunu söyleyeyim.
Ee, tamam yani şimdi o noktaya geldiğimiz zaman görüşlerini alacağım. Yani bilemiyorum abi. Bilemiyorum. Yani zaten buna izin verilmemesi gerekiyor. Ee, çok da şımarıklık yapıyor.
Ya yani.
Yani ben e, işte de- dediklerine katılıyorum. Abi siz benim yüzümü yeteri kadar göstermiyorsunuz diye çıktığı zaman sezon ikiden kovacaktın abi.
Yani sen sen
Kovacaktın yani, bu kadar basit. Ya şimdi sen insanın şımarıklık yapmasına izin verirsen e, yapmaya devam eder.
Ya. Et, yani sen adamı e, şımarmaması için bir sebep vermezsen adam da durayım o zaman. Niye burada durayım? Daha da devam edebilirim der. Haklı olarak.
E, yani şimdi abi şöyle bir noktaya geçiyorum. E, Gina Carano noktasına geçeceğim. Bu konuda e, daha çok konuşacağız. Ben sadece hani bir Pedro Pascal'ı noktasına değinecektim. Şöyle abi, Gina Carano'nun şu an ekranda gözüküyor Deniz, sana da atmıştım. Attığı bir tweet var.
Hı hı.
Ee, Türkçe çevirecek olursak işte e, seçim sürecini temizlememiz gerekiyor ki e, bugün yaşadığımız hisleri yaşamayalım. Ee, işte oy sahteciliğine karşı yasalar çıksın.
Hı hı.
İşte tüm eyaletlerde araştırmalar yapılsın. Se- e, işte sayımlar filme çekilsin. E, sahte oylar e, atılsın. İşte oy verilirken I D zorunluluğu getirin ki yani bu yoksa harbiden e, çok çok saçma yani.
Çok saçmaymış bu arada yani ben bile
Hani düşünsene abi, gidiyorsun ben oy vereceğim. E kimsin? Ben şuyum. Yani hani bir I D göstermek bence zorunlu ol yani hani bunun böyle bir şeyin gerçek olmaması bana saçma geliyor, tamam mı?
abi
Ee, ve diyor ki işte iki bin yirmide e, ki e, iki bin yirmi yılında, iki bin yirmideki bile demiyor.
<chuckles> abi
iki bin yirmi yılında artık e, oy şeyini, e, sahtekarlığını bitirelim, sistemi düzeltin şeklinde bir tweet atmış.
Ve linç yemiş.
Ee, öncelikle burada sana şunu soracağım. Bak, linç yemiş kısmına gelmeden önce. Sence abi bu Trumpçı bir yaklaşım mıdır?
Ha. Değil. Yani bu aslında bir vatan, her vatansever diyeceğim. Bir Amerikalı'nın düşünmesi gereken.
Hı hı.
Çünkü kimse abi şi-, şaibeli bir şekilde kazanmak, kazansan ve kaybetsen işin içinde şaibe olmasını istemez.
Ee, ki şöyle bir olay var.
Hak.
Var yani hani bu seçimde herkes diyor ki kazanan tarafta bile var abi.
Bu şaibe var canım.
Bu işte bir şaibe olacak dendi. Yani hani e, Trumpçılar da Biden'cılar da abi bu işte şaibe var dedi yani.
Ben o
Ee,
E, Abi yani ben kadına katılıyorum. Ya böyle şimdi aslında yani ve özellikle senin dediğine de katılıyorum. I D verilmiyorsa zaten siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bir seçim?
Hani ha yani bana bana bu çok ilginç geldi okuduğum zaman, yani anlam veremedim böyle bir şey olamaz diye.
Ben,
Şimdi şöyle bir durum var.
ben şuradan şuraya gideceğim zaman I D veriyorum lan. Şuradan başka şehre gideceğim zaman vermek zorundayım.
Ha yani. Tamam, uzatma, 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 uzattın gene. Şöyle bir durum var.
Saçma yani.
E, Trumpçı olduğuna dair çok büyük bir yüklenme var e, bu kadına karşı. Şimdi ben olayın sadece Trumpçı olmasından olduğunu düşünmüyorum. Zaten Trumpçı olduğuna dair bir e, söz de yok yani ortada. Ha işte bugün hissettiğimiz gibi hissetmeyelim. Yani bakarsan Biden'cı da olabilir, Trumpçı da olabilir. Trump'a daha yakın gözüküyor ama Trumpçıyım demiyor. Ee, bunun dışında şöyle diyorlar.
Abi tek bir pardon, devam et.
Şöyle diyorlar abi. Ee, işte transfobik, yani işte transgender olanlara karşı bir fobisi varmış gibi bir olay var. Bu arada böyle bir sözü de yok. Ee, alakası yok çünkü yani dediği bir şeyden hani hani ben diyorum ki abi patates çok güzeldir, tamam mı? Hani Kaan dedi ki hani patates yine sadece patates, sebzeler arasında patates adamdır sadece dediği gibi bir hani olay var, tamam mı? Çok alakasız bir şey. Ee, olayın da detayı yanlış yanlış hatırlamıyorsam olayı da e, transgender olan birisini e, kendi altında çalışan birisini işten kovması gibi bir şey.
Kaan havuçları karşına aldı.
Köpek bakıcısı mı ne yani o da ev temizleyicisi miydi neydi, öyle bir şeydi. Ve olayın alakası yok. Kadının işini kötü yaptığını, hatta işte evinden eşya çaldığı falan kanıtlanmış bir şey yani.
Abi zaten günümüz dünyasında eğer e, transgendersan ya da gay ya da lezbiyensen ne yazık ki ben buna katılmak yani olmaması gereken düşünüyorum. Ben transfobik değilim. Homofobik de değilim. Ama abi sırf bir insan gay ya da bir transgender diye de ona böyle kutsalmış gibi davranmanın da bir lüzumu yok. Normal insan gibi davranmak geçeceğini düşünüyorum.
Hı.
Normal bir insan çünkü.
Yani.
Ekstra ne eksisi var ne artısı var. Ama sen sırf kovuldu diye e bu şey mi yani, anladın mı? Yani sen bir gün gelsin transgender'ın biri benim evimi soysun. Ama hayır. Transgender'ları karşına alamam mı diyeceksin.
Ya olay bu bu arada. Hani harbiden bak yani kayıtları var.
Saçma.
Ee, kişi yani adam ya da kadın demek istemiyorum, kişi, tamam mı? Gina Carano'nun özel eşyalarını, bunun içerisinde iç çamaşırları da dahil, eBay'de yüksek fiyatlara satıyor.
Wow.
Tamam mı? Hani ilk Gina Carano diyor ki hani bu kaybolmuş, şu kaybolmuş, tamam mı?
Wow. Wow.
Hani işi bir araştırmaya başlıyor. Ulan bir bakıyor eBay'de kendi eşyaları satılıyor. Olayın detayına iniyorlar.
Wow.
Hani bu kadın çıkıyor yani ya da adam işte yani bu kişi çıkıyor olayın altından. Hani literally bak olaya gel ama sen bunu işten kovduğun zaman işte transfobik oluyorsun. Hani ama şimdi ben olayın asıl noktasına geleyim.
Saçma. Yani
Niye e, böyle bir rage olduğuna geleyim abi. Ki ben gördüğüm kadarıyla bu rage genellikle e, social justice warrior dediğimiz, tamam mı? E, aynı zamanda da genellikle toksik feministlerin olduğu
ay Hmm.
Kısımdan geliyor. Ve benim düşüncem de şu abi. Gina Carano e, geldiği noktaya harbiden çalışarak, uğraşarak, hak ederek gelmiş birisi. E, yaptığı her şeyi hak ederek yapmış. E, ben feministim abi, beni şuraya getirin dememiş. İşte çıkıp da abi kadınlar az maaş alıyor dememiş.
Ya
Orasını burasını açmamış ki me- mesela yani bugün ünlülere bakıyorum, ne yazık ki hani sırf e, yani şey filmi çekti diye ünlü olan birisi var. Bakınız Kim Kardashian yani. Hani böyle yapmamış, tamam mı? Ve bu yüzden saldırıya uğruyor. Hani ben e, buna kızıyorum aslında. Yani kadın kadın doğru feminizmi savunuyor.
abi bir insan nasıl
Yani aslında feminizm değil de ekualizmi savunduğu için feministler tarafından sen nasıl eşitliği savunursun gibisinden bir rage atma var.
abi femini, şurada feminist ya feministler demeyeceğim çünkü ben onlara feminist olduğunu diyeceğim videomda. Onlar gerçekten toksik bir kitle. Ya bir şu oluyor ya, tamam bir kadın başarılı oluyor eyvallah ama kadın şunu demek zorunda mı yani? Ben bakın başarılı oldum ama kadın oldum falan hani. Yok hayır abi, ne alakası var?
İşte ha.
Kadın olsan hani sen başarılıysan başarılısındır. Bunun kadın erkeği, gay, lezbiyeni, transgender'ı yok yani. Bu çok saçma bir düşünce.
Ya işte onu onu diyorum yani, sıkıntıları da burada abi.
Bir insan
Yani kadın uğraşmış, bir şeyler yapmış. Kazıyarak bir yerlere gelmiş. Tamam, kadınlığını da kullanmadan bir yerlere gelmiş. Ee, yani kadının mesela bir tane çıplak sahnesi yok abi. Hani özellikle baktım. Özellikle baktım. Çünkü şunu demek için baktım.
Ay.
Daha yeni. Ee, belki bilirsin. Emily Ratajkowski mi? Raja, Ratajkowski mi ne? Ünlü olmasının sebebini söylüyorum.
Hı hı.
Ee, manken. Bu arada Victoria's Secret mankeni bile değil. Yani çok ünlü bir manken bile değil. Tamam mı? Ee, şeyin e, bir video klibinde çıplak olarak oynuyor ve ünlü oluyor. Tamam mı? Ve bu kadın sonra ben feministim diye dolaşıyor. Ee, bu kadını bu kadar savunuyorlarken, yani sırf abi kadın diye ünlü olmuş e, birisini bu kadar savunuyorlarken, tamam mı?
Abi.
Hani işte böyle bir kadına rage atıyor olmaları bana çok ters geliyor yani hani.
Şunu diyeceğim ben. Bence abi karşımıza alıyorsak alalım. Bence yediremedikleri için yüzüne. Ve bu tweet olayı tweet olayı bahane olmuş abi.
Evet, evet.
Kadın böyle bir tweet attı. Zaten saldırı, arada biz de saldıralım kafasına gelmişler.
Ya abi zaten bak şimdi şöyle bir olay var, tamam mı?
Hayır.
Hani her noktada saldırıyorlar. Yani şey dedi, şöyle bir olay yaşandı. Bu çok patlamadı ama e, işte Mandalorian'ın birinci sezonunda niye kadın yok diye şeyler yapıldı, tamam mı? Bu da şakayla karışık. Hani arkadaşlar ben kadınım biliyorsunuz değil mi tarzı bir açıklama yaptı, tamam mı? Hani bir, bir ufak rage yağdı yani. Sen işte ne demek ben kadınım işte yeterli değilsin falan filan. Ya yeterli değilsin ne demek abi? Hani Hani ne demek?
Kadın yönetmen değil, yapımcı değil.
Kadından mı saymıyorsun? Tamam kaslı, istese Deniz ikimizi aynı anda döver. Lafım yok. Ki bence yani bunun kadar seksi bir şey de yok bu arada, onu da söyleyeyim. Hani ne ikimizi, onumuzu belki tek başına döver, tamam mı?
Abi
Hani ama böyle kadın değilsin, yani sen yeterli değilsin gibi bir laflar da doğru değil. Zaten ondan sonra da o tutmadı.
ki
O rage tutmadı yani.
abi zaten sen bu konuda kadına kızamazsın. Kadın yapımcı değil. Yönetmen değil. Kast yapan değil. O oyuncu. Ne diyebilir yani? Abi ben istedim almadılar mı desin kadın? Ne desin oğlum kadından?
Hayır yani dedi, dediği şey hani de, aç yaptığı açıklama şu abi, hani bakın ben de kadınım biliyorsunuz değil mi diyor yani. Şakayla karışık.
Yani ki Mandolarian ilk sezonunda evet, az kadın vardı ama ben de gene de baktığım zaman yani karakter yoktu çünkü ya baktığım zaman tek karakter üzerinden giden bir dizi zaten.
Az kadın vardı, az erkek de vardı yani bu arada baktığın zaman. He.
Dizinin olayı biraz da bu. Ya bilmiyorum abi, çok bana bunlar yani iki bin yirmi zamanında artık böyle sürekli başımıza gelecek olaylar yani abi, anladın mı? Küçücük olayı böyle.
Tamam, tamam Deniz, şimdi sen fazla uzatmadan e, şu noktaya geleceğim peki. Şöyle bir e, şey var, söylenti var.
Hı hı.
E, bunun yüzde yüz kanıtlanmışlığı yok. Buna karşı yani yüzde yüz kanıtlayan bir e, şey de göremedim. Ama e, doğruluğuna da inanıyorum.
Hı hı.
Diyorlar ki abi Pedro Pascal e, şeyi Gina Carano'nun daha çok e, sahnesinin olmasını, hatta Gina Carano'nun kendisinden daha çok seviliyor olmasını kıskandığı için e, Rage'i Gina Carano'ya doğru attırmaya çalışıyor gibi bir olay var.
Hı hı.
Bunu da aslında demin gösterdiğim fotoğrafı e, şey yapan, işte hani işte Gina Carano Trumpçıdır ve işte Trumpçılar Nazidir olayına getiren, e, yani getirmeye çalıştığı için attığına söylenen şeyler var. Senin bu konudaki düşünceni almak istiyorum.
Eğer gerçekten öyle bir şey yapmışsa tüh yazıklar olsun.
Ya ben açıkçası ha söyle.
Ama ben inan inanmak istemem. Ben inanmak istemem. Ben gerçekten Pedro Pascal'ı seviyorum. Yaptığı şey patolojik olarak kal. Bu kadar gözümde küçülmesin yani.
Ya ben açıkçası abi şu son ya benim yüzümü yeteri kadar göstermiyorsunuz olayından sonra e, inanıyorum ki ben şundan da şu, şuna da yani bu teoriye şöyle katılıyorum abi. E, şimdi tamam Pedro Pascal'ı seviyoruz falan filan ama hani Gina Carano'nun fanbase'i e, Pedro Pascal'da olmayan bir fanbase.
Tabii.
Yani Gina Carano'yu hani abi hani tap, yani tapıyorlar demek istemiyorum ama e, yani geek medyasında abi ayrı bir yere koyulur.
Tabii.
Yani mesela tüm kadın oyunculara bak, tamam mı? Hani Gina Carano'nun yeri ayrıdır. E, büyük bir kesim için. İşte geri kalanların yeri ayrıdır. Ki bu fanbase bu arada hani e, Marvel'ın karakterlerinde de var.
Tabii canım yani.
Scarlett'ta olsun işte efendime söyleyeyim Elizabeth Olsen'da olsun falan.
Ee, yani Pedro Pascal'ın bunu kıskandığını söylüyorlar ve katılıyorum abi. Pedro Pascal'ın e, bırak aynı büyüklükteki bir fan e, base'ini, ya bir fan base olduğunu düşünmüyorum şahsen.
Ya fanbase'i vardır. İlla ki var. Çünkü sonuçta ünlü oyuncu Game of Thrones.
O, o seviyede bir fan base değil ama yani yani şimdi kim, kim çıkıp diyor da abi ben hani geek filmlerine baktığım zaman Pedro Pascal'ı şuraya koyuyorum abi, gerisi adam değildir e, diyen bir tayfa yok yani, yanlış mıyım?
O, o seviyede olamaz abi zaten. Ben öyle bak. İki tane, iki tane dizide oynadı diye ben bu adamı tapamam. Kusura bakmasın.
Heh.
Sen alt tarafı bir Game of Thrones'ta bir Star Wars'ta oynuyor.
Ha, ama bakıyorsun abi, bak şimdi. Bak şimdi Gina Carano'ya bakıyorsun. Gina Carano'nun oynadığı büyük film sayısına bakıyorsun. Harbiden ikidir bu arada. Ama Gina Carano geldiği yere çalışarak geldiği için böyle bir fan kitlesine sahip. Ki hani örnek burada duruyor abi. Sırf Gina Carano'yu savunmak için video çekiyorum şu an. Her ne kadar kanalın magazin kanalına dönmesini istemesem de hani yirmi dakikadır Gina Carano savunuyorum.
Abi hak ediyor. Abi kadın savunulmayı hak ediyor. Ben böyle bir linç yenmesini ben saçma buluyorum. Dediğim gibi savunulması hak ediyor ya. Ne saçma.
Tamam Deniz, yani sözün bittiği yerdeyiz.
Bana.
yirmi dakikaya da geldik. Videoyu bitirelim artık. Ee, ki sözde ben bu videoyu on dakika tutacaktım.
Bitirelim.
Aklımda öyle bir plan vardı. O zaman e, sen çok boş yapıyorsun çünkü.
Çok konuşuz ama abi.
E, bunu tabii video dışında konuşuruz. E, o zaman arkadaşlar Gina Carano'yu savunmanızı aşağıda e, gösterebilirsiniz. Keşke bunu videonun başında söyleseydim. Twitter'dan Gina Carano'ya yazacağız. Desteklediğimizi söyleyeceğiz. Bunu retweetleyebilirsiniz. E, linkini de aşağı koyacağım. Direkt tweet'in linkini yoruma atacağım hatta. E, yani sizden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Gina Carano'yu yedirtmeyiz. Hashtag Gina Carano'yu yedirtmeyiz de yazıyoruz altına. Görüşmek üzere.